İyi günler arkadaşlar. Evet, dün bir Trump ve tabii ki Erdoğan görüşmesi gündeme damga vurdu. Trump'ın söyledikleri ana akım medyada bugün sürekli aynı konu işleniyor. Ne işleniyor? Sürekli işte Trump'ın övgüleri. Fakat bu övgüler ne zaman yapıldı? Asıl ana görüşme öncesi, yani basına açık medyaya, dünya medyasına açık olarak bir Trump tarafından gösteri sergilendi. Aslında burada Türkiye'yi bir şekilde gene kandırma politikasının nasıl işlediğini, bakın BBC'den okuyacağım arkadaşlar. BBC çok enteresan şeyler yazmış, Trump'ın istekleri ve Trump bir adım geri adım atmamış. Ne F-35'lerde ne 16'larda, F-16'lardaki paramızı resmen gasp ettiler. Şu an para resmen Amerika'nın kasasında duruyor. Zorla paramızı gasp etmiş bir Amerika var ama daha da garip istekleri olmuş. Bir de Trump tehdit etmiş. İlginç. Bakın başlıkta yazdım ve bu başlıklar bana ait değil. BBC, Türk medyasında verilmiyor. Nedense verilmiyor. Nedense anlatılmıyor. Bir Trump övgüsü gidiyor. Bakın 2 gündür. Garip biçimde hep 8 aydır 10 aydır anlatıyorum. Bu ülkede çok ciddi biçimde bir şey var. Ne diyelim, yapılanma var. Ve bu yapılanma özellikle Türkiye'yi, hani Trump demiyorum, Amerika'nın çizgisini itmeye çalışıyor. İtmeye çalışırken de medyayı kullanıyorlar. Başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın. Öncelikle bir gün önce de bu Tom Barrack var biliyorsunuz, yani Ankara Büyükelçisi, Orta Doğu temsilcisi. Garip bir durum Amerika'nın. Ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki biz Türkiye'ye meşruiyet verdik. Meşruiyet verdik. Ne demek bu? Sen kimsin Türkiye'ye meşruiyet veriyorsun? Bakın burada bir kere Türkiye'nin hamisi gibi davranan bir Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi. Kim bu Tom Barrack? Yani Trump'ın yakın arkadaşı ve sağ kolu. Aslında Trump söyleyeceğini buna söyletiyor. Ve şöyle diyor. Biz Suriye'de diyor, evet Türkiye'nin hani şeylerini dikkate alıyoruz, tedirginliğini, ancak bakın çok önemli burası. Oradaki azınlıkların bir şekilde hep birlikte yaşayabilmesi için belli kuralların olması gerekiyor. Bunun için de diyor, özellikle çok öne çıkan SDG'nin PYD'den ayırıp SDG'ye orada bir aynı şekilde meşruiyet verelim diyor. Ya bu ne demek? Bu bir adım bile ileri atılmaması anlamına geliyor. Hem Suriye açısından hem de Türkiye açısından. Yani diyor ki biz orada PYD'yi ayıralım. Rol gereği PKK nasıl hani şey oldu? Burayı da kapatalım. PKK, PYD, SDG hiçbir farkı yok ki. Ondan sonra orada bir özerk bölge yapalım. Bunu da nasıl olsa eninde sonunda biz bir kılıfına uydurup İsrail'e birleştiririz anlamına gelen, yani öyle demiyor tabii ama bu anlama geliyor.
Bakın bir adım bile o kadar övgü yapıldı ya, Türkiye'ye hayranım, ordusu şahane, işte Erdoğan benim çok sevdiğim insan, işte dostum diyen Trump'ın aslında gerçek yüzünü görün diye anlatıyorum. Medyada bunlar anlatılmıyor. Medyada gene aynı şekilde bir Trump öyle sevdası almış başını gidiyor. Tom Barrack'ın açıklamaları korkunç. Bakın Türkiye'nin bugüne kadar yapmış olduğu bütün harekatları, Türkiye'nin bugüne kadar yapmış olduğu bütün her şeyi boşa çıkartan açıklama. Gelelim Trump'a. BBC'den okuyorum her şeyi. Bakın Trump toplantı sonrası Amerikan medyasının sorularını yanıtladı diyor. Türkiye'nin Rusya'dan petrol almayı durduracağı izlenimini elde ettim diyor. Yani elde ettik o izlenimi Trump elde etmiş. Yani toplantıda demiş ki sen Rusya'dan artık petrol almayacaksın. Peki kimden alacaksın? Benden alacaksın. Kaya gazı sana 3 kat 4 kat daha pahalı fiyata ben bu gazı satacağım demiş. Ha, Türkiye'nin verdiği cevabı bilmiyoruz Erdoğan'ın. Ben Türkiye'nin Rusya'dan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Bir kere herkes bunu bilsin, yani öyle bir şey yok ama Trump hayal görmeye devam ediyor. Türkiye'yi de zorluyor. Bakın çok ilginç. Türkiye'nin Rusya'dan petrol almayı durduracağını düşünüyorum. Devam. Ve şöyle diyor. Bir şey söylemek istemiyorum ama bir şey söylersem evet petrol alımını durduracaktır. Onu söylediğim takdirde bana itiraz edemeyecektir. Bu ne demek ya? Bu ne demek kardeşim? Şimdi devam edelim. F-35'lerle ilgili anlaşma olup olmayacağı sorulduğunda Trump, istersem kolayca yapabilirim ama Türkiye benim dediğimi yapmak durumunda kalır. O zaman ben de F-35'leri serbest bırakırım. Türkiye'den ne istedin Trump? Türkiye'den ne istedin? Devam. Evet, bu konuda bir anlaşma yapabiliriz. Ancak bakın çok önemli bu. Erdoğan bizim için bir şey yapmak durumunda. Yani şimdi Cumhurbaşkanı'na bir şey söylemiş. Adeta şantaj gibi arkadaşlar. Şantaj bu. Ve diyor ki Erdoğan bizim için bir şey yapmak durumunda. Şimdi diğer tarafa gelelim arkadaşlar. Diğer tarafa gelelim. Şey bitti. Basın toplantısı bitti. Görüşme sonrası ortak basın toplantısı yapılmadı. Niye? Çünkü bir mutluluk olayı yok. Hiçbir konuda anlaşılmadı. Bundan 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl önce neyse şu anda da aynı sonuçta geri dönüyor. Şimdi şeye bakıyorsunuz, Halkbank'ı inceleyeceğim. Hala Halkbank'ı şantaj olarak kullanıyor.
Halkbank hala şantaj kullanıyor. Hala F-35'leri şantaj. F-16'ları almamız gereken parası ödenmiş. Hani uçakların parasını F-35'ten çıkardın, F-16 onu da vermiyor. Düşünecekmiş. Daha da tehlikeli olan şu. Şimdi bir mutabakat metni imzalandı. Anlaşma değil o. Hani enerji bakanları arasında. Onlar da böyle gösterildi. Bu mutabakat metninde ne vardı? Göremedim. Ama gene aynı şekilde BBC'de çok ilginç bir iddia var. Sinop nükleer santralini Amerikan firmasına ver demişler. Şimdi biliyorsunuz o 100 hani iki tane üç tane firma girecekti. İhaleli bu. Bir tane galiba tam bilemiyorum yani İspanyol ya da benzeri bir şeydi. Diğeri Çin, bir tanesi de Rusya'ydı. Rusya'ya zaten Mersin'i yaptırdık yani biliyorsunuz Rusya yıllardır yaptığı için en güvenilir ortak durumunda. Onları devre dışı bırak demiş. Peki kontrol kimde olacakmış? İşletme hakkı Amerikalılarda. Ya bakın artık bu işin çivisi çıktı. Orada bir gün önce yapılan bir tiyatro gerçekten tam bir tiyatroydu. Yani dostumla başladı, işte güçlü ordudan çıktı, Türkiye büyük iş yaptı. Bir de bir tarafından uydurdu 2000 yıllık Suriye diye. 2000 yıllık Suriye falan yok ortada. Cetvelle İngiltere çizdiği için ortaya çıkmış bir şey var, Suriye var. Adam kasıtlı olarak 2000 yıllık bilmem neyi değiştirdi. Kardeşim zaten biz bu coğrafyada vardık. Neyi değiştirdik? Zaten o bölgeler geçmiş dönemde Osmanlı yönetiyordu. Allah aşkına bunun danışmanları falan ne yapıyorlar bilmiyorum. İnadına mı konuşuyor böyle onu da bilmiyorum. Şimdi bakın Trump Türkiye'nin ABD'ye, ABD'nin Türkiye'ye uyguladığı yaptırımlarla ilgili soruya da işte diyor ki şöyle diyor, bir şekilde diyor düşünüyoruz ama her şey Türkiye'nin davranışına bağlı. Demek ki Türkiye'den çok ciddi biçimde isteklerde bulunmuş. Şimdi ben bunları buradan okuyorum ama Türk medyasında bunlar yok. Bir de gaf yaptı arkadaşlar. Bakın onu da söyleyeyim. Yani bakın ben burada görüşmeyi hani küçülteyim, bilmem işte bu görüşmeyi önemsiz hale getireyim derdinde değilim. Bir gerçeği konuşmamız lazım. Yani gerçek şu. Bir gün önce gerçekten dünya medyasına bir gösteri yapıldı. Neydi? Türkiye övgüsüyle. Ama ertesi gün gerçek yüzü, daha doğrusu o cilalı yüzü kazıdığın zaman alttaki paslı yüz çıktı. İşte buyurun. Şimdi Görüşme öncesinde hani dostluğum var bilmem ne derken bakın bir de gaf yaptı. Ve dedi ki işaret parmağıyla işte Cumhurbaşkanı'nı gösterdi. Hileli seçimler herkesten daha iyi o bilir dedi. Ondan sonra bir daha bu konuda ikinci soruya cevap vermedi ve dedi ki işte başka konular konuşalım. Bu nasıl bir gaftır ya? Yani akım derken affedersiniz hani nokta nokta işte diyen bir adam bir de bunu söyledi. Şimdi gerçekten <laughs> ben şimdi o durumda hani o pozisyonda ben olsam nasıl bir tepki verirdim diye düşündüm. Ya şimdi tepki vermek de sıkıntılı iş orada. O kadar övgünün arasına bir de bunu sıkıştırıyor. Belki onu muhalefet açısından mı söylemek istedi? Başka bir şeyden mi? Ne demek hileli seçimleri en iyi bilir? En iyi sen bilirsin Sayın Trump. Sen gerekeni yapıyorsun zaten. Son dönemde de öyle. Amerikan medyasını okuyoruz. İşin özü şu arkadaşlar. Gene yandaş medyada olsa, muhalif medyada olsa çok ilginç biçimde Trump'ı öne çıkardılar. Trump'ı sizin önünüze koydular. Bir Trump seviciliğidir gidiyor. Trump seviciliği değil. Türkiye'yi Rusya ve Çin çizgisinden kopartma taktiğidir bu arkadaşlar. Ha devlet aklı bunu yiyecek mi? Yemeyecek. Bakın bu olayın ilerideki yansımalarını göreceksiniz. Türkiye'ye baskıyı da artıracak. İşte Sinop santralini isteyecek. Rusya ile ilişkiyi kes yoksa CAATSA yatırımlarını kaldırmayı bırak üstüne ekleme yapacağım diyecek. Peki Rusya ile biz doğal gaz alımını kesersek kış geldi. Ne yapacağız? Odun kömür mü yakacağız ya da Amerikan gemileri gelip bize petrol getirsin diye mi bekleyeceğiz? Maalesef değişen hiçbir şey yok. Sadece bir tiyatro oynandı dünya basınına. Ve Gazze için bir adım geri adım atmadı. Onu da duydunuz. Hamas'la ilgili bir kelime konuşmadı. Rehineleri verecek yoksa çok kötü olacak dedi. Hamas'la ilgili konuşmadı. Filistin'deki o katliamla ilgili hiçbir şey konuşmadı. Sadece içi boş, sadece hani alt düzey, zeka düzeyleri altta olan insanları nasıl kandırırım anlamına gelen hani büyük kitlesel bir algı operasyonu yapalım. Nasıl olsa medyada buna ortak oluyor. Bu işi bitirelim şeklinde zırvalarla dolu bir şeydi, konuydu. Maalesef zaten çıktıklarında işte Sayın Dışişleri Bakanı'nın da açıklamasını görüyorum. Yani işte şeyde Enerji Bakanı'nın da hepsi işte ileride tabii ki belli ortak noktalarda çalışacağız anlamında yuvarlak sözler. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Görüşmeler başarısız geçti. Amerika bir adım geri adım atmadı. Türkiye'ye de baskıyı arttırdı. İşin özü bu. İyi akşamlar.